Ağızda erimesine ve yerken keyif almasını. Onun dışındaki hamur açıldığında baklava bu inceliği, bu lezzeti bu şekilde kaymağa yatırılmış oluyor. Kaymak yatırma şekli de orada şu an yatırılıyor. Ve döşemeye başlıyoruz. Bu da aşağı yukarı 15-20 kat kadar döşenecek. Atıyorum ara ara. Bu da baklavanın aralarının, baklavanın hamurunu açarken nişastayla açıyoruz. Bu nişasta hamurun hem açarken hemen yan tarafında birinci kat diliniyor. Baklavamızın birinci tarafı dilinirken yağımızın kontrolleri yapılıyor. Şimdi kaliteli baklava öncelikle yapılış esnasındaki ustalığın en iyi şekilde yapılmasıyla olur. Hamurun inceliği, yapım esnasındaki hamuru kurutmamak ve yağını düzgün vermek, fırında düzgün pişirmek, şerbetini tam kıvamında vermek, toz şeker kullanmak, şeker pancarından üretilmiş toz şekeri kullanmak, baklavanın hem hışır olmasına, hem genzi yakmamasına, mideyi yakmamasına vesile olur. Ve kuru yemiş miktarında bol, sade yağının bol olmasıyla beraber de ürünün tabii ki kalitesini en üst düzeye çıkaran unsurlardan birkaç. Hile, hurda bunlarla uğraşanlar zaten zaman içerisinde piyasadan yok olup gidiyor. İnsanların sağlığını hiçe saymak bu kadar kolay değil.
Dolayısıyla ürünün kalitesini en üst düzeyde tutarak piyasada her zaman hakimiyetini, bilinirliğini korursun. Hem müşteriye hizmet açısından, hem ürünün kalitesi açısından, hem bilinirliğin artar, hem de marka olup her zaman zirvede olursun. 70-80 lira dediğiniz baklavalar da şu şekilde. Yani içerisine dediğiniz gibi bir takım hile hurda karıştırarak, aynı zamanda tereyağı yerine, sade yağ yerine margarin koyması ürünün fiyatını otomatikman aşağıya çekiyor. Ama insan sağlığıyla da oynamış oluyorlar. İnsanlar alışveriş yaparken bütçesi dahilinde yarım kilo alabiliyorsa yarım kilo alsın. 250 alıyorsa 250 alsın. Ama aldığı zaman da ağız tadıyla ve sağlığını koruyarak alsın, yesin. Dolayısıyla 1 kilo yiyeceğine 250 gram yesin ama sağlığıyla oynamasın. Atıyorum haftada bir yiyorsa 2 haftada bir yesin. 2 günde bir yiyorsa haftada bir yesin. Yani insanlar bu kadar hani sağlığını hiçe saymasın. Şimdi cevizli baklava ile fıstıklı baklava arasında bir fiyat farkı var. Yani cevizli ürünler 300 liranın altında olamaz. Fıstıklı ürün de 380-370'in altında olamaz. Yani eğer ki 300-350 liranın aşağısında bir baklava alıyorsa şüpheyle baksın. Yani içine kullanılan malzemeler ya kalitesiz ya da bir takım hilelere başvurulmuştur. Yani bunlardan uzak durmalarını tavsiye ediyorum. Lezzetli bir baklava yemek istiyorlarsa, sağlıklı bir baklava yemek istiyorlarsa bu fiyatlara dikkat etmelerinde fayda var. Baklavanın parlaklığı, çatalı batırdığımızda hış diye bir sesin gelmesi ve ağızda erimesi baklavanın kaliteli olup olmadığını ortaya çıkaran en önemli unsurlardan birkaçı. Bir de baklavayı yerken baklavanın alt kısmı damağa gelecek, tersini çevireceğiz. O şekilde yiyeceğiz ki bunun da sebebi şu: baklavanın yağı, lezzeti aşağı çöker. Dolayısıyla damak da lezzeti alan vücudumuzun bir yeri. Bunun ikisi birleştiğinde en iyi lezzeti o şekilde alırız. Yani bu şekilde yenip diğer saydığım unsurlar da eklendiğinde kaliteli bir baklava ortaya çıkmış oluyor.
Olmadı şey yapın.
Yeni çıkardılar. Fırından yeni çıkardılar.
Sade yağın bu kadar bol olması tabii.